Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Peak oynayacağız. Bugün herhangi bir başarım almam gerek. Evet, en zor başarımlardan birisi bu Big Ball'dan tüm adaları bitirip oyunu kazanarak başarımı elde ediyoruz. Ben bu başarımı tamamlayabilecek miyim acaba? Bence zor olacak bu iş. Bunu yapmak mümkün değil ama. 58 saniye sonra yeni harita gelecek. Bu yeni harita galiba daha iyi. Çünkü iki tane secret chest var. Biri orada, diğeri de orada. Bu galiba şans. Aynı şey çıktı. Bir şey fark ettim. Eşyalarım burası ya, yanlışlıkla bir ball'um gitti. O zaman başarım zor. Şimdi Big Ball'ı nasıl alacağım? Neyse, çok gitti. Alınacak yer bile yok. Keşke delik bile olsa. Acaba şuralarda falan düşündüğüm şey var mıdır acaba? Düşündüğüm şey derken yani bir ball falan var mıdır chestlerde? Genelde chestlerden Big Ball çıkarken hiç görmedim ama belki vardır yani. Zorunlu çünkü. Evet, sonunda artık bir elma bulabildim. Ağaçlar var. Az önce bir tane gördüm ben. Enerjim doldu. Tamam. Ağa çıkabiliriz. Hadi, hadi lütfen, lütfen ve evet. Hop. Çok az kaldı, dayanabilirim. Yalnız bu üçüncü secret. Aa, garip lan. Bu sefer farklı çıktı sonunda. Ultra secret var lan hatta. Aa, ama hasar veriyor. Hasar vermesini istemediğim için açmayacağım. Sonunda ikinci adaya geldik. İkinci haritayı gene değiştirmişler. Şurası genelde mordu. Her yer mor tabi. Gene bu sefer farklılık yapmışlar. İkinci harita genelde çok zor. Şu dikenler ve patlayan bombalar var. Yani bomba demişken patlayan zehirler var. İkinci haritayı hiç sevmiyorum. Evet, patlayan bomba. Ay. Bu da fırlatıyorlar. Evet, fırlatıyorlar. Hadi. Evet, turp deyince iyileştim. Evet, hepinize görüşürüz.